on iki Eylül sonrasında gazeteler kapandığında ben e, Libya konsolosluğunda basın danışmanı olarak işe başladım. Eylül, on iki Eylül'den sonra, yani tahmin ediyorum Ekim miydi, Kasım mıydı? seksende. Bir yıl sonra, yani Eylül seksen birde, e, çünkü ben o zaman konsoloslukta Türkiye'deki gazetecilerle konsolosluk ve dolayısıyla Libya arasındaki ilişkiyi e, geliştirmeye çalışıyordum. E, e, yani şu anda tanıdığın, tanıdığınız bütün gazeteciler, yani benim yaşımda ve benden biraz küçük olan arkadaşlar için söylüyorum, hemen hemen hepsiyle bizim Libya seyahatimiz olmuştur. E, Eylül e, seksen birde, yani bir yıl sonra ben Libya'ya e, yine böyle bir on kişilik bir grubu götürmüştüm. Bu grup içinde çok çok sevdiğim rahmetli Mümtaz Soysal vardı. Hocalar da vardı çünkü. Yani hepsi gazeteci değildi. Hocalar da vardı. Korkut Boratav vardı. Asaf Savaş Akat vardı. Gazetecilerden Kenan Akın vardı. Cengiz Çandar vardı. Salahattin Sadıkoğlu vardı. Abdurrahman Dilipak vardı. Yani toplamda yani on kişi falan gitmiştik. Şimdi e, orada bir e, Bingazi'de, başkent Trablus'ta değil Bingazi'de bir Yeşil Kitap, Uluslararası Yeşil Kitap e, toplantısı vardı. Yeşil Kitap biliyorsunuz Kaddafi'nin yazdığı e, bir kitap. Üç bölümden oluşur. Politika, ekonomi ve sosyoloji ya da toplumsal bilim diye. Kaddafi onun dışında başka şeyler de yazdı. Şimdi o toplantıda e, biz ondan önce Kaddafi ile görüştük. Yani toplantı öncesinde bu söylediğim grupla Kaddafi ile röportaj yaptılar. Yani arkadaşlar, işte gazeteci olanlar, öbürleri de e, birlikte fotoğraf çekildi. O fotoğrafların bir kısmı bende durur. Ben çok fotoğraf meraklısı da değilim nedense bilmiyorum, bir gazeteci olmama rağmen. Şimdi e, orada tanıştık. Yani benim ben kendim için söylüyorum. İşte nerelisin, ne yapıyorsun, işte falandır da şudur da budur da böyle başladı aramızda bir dostluk, samimiyet. Şimdi toplantıya gittik. O kitap toplantısına gittik. Yeşil Kitap toplantısında. Ee, her heyet, yani gelen heyetler çıkıp konuşuyor. Çıkıp konuşuyor. Şimdi e, biz oturuyoruz. Bu demin söylediğim e, grup. Tabii şeyde de e, önce gel, Kaddafi gelip konuşuyor. Sonra işte orada bir e, ne derler sahnede e, bir yönetim var. İşte sırayla e, konuşma izni veriyor.
Ee, Rumlar konuştu. Onlar çünkü Kıbrıs adına konuşuyor. Rumlar konuşunca e, işte biliyorsunuz Türkiye aleyhinde bir konuşma yaptılar. E, dolayısıyla hemen peşinden e, bizim grup adına e, Mümtaz Hoca, rahmetli Mümtaz Hoca çıktı konuştu. Onlara cevap verdi. Biliyorsunuz Mümtaz Hoca Kıbrıs konusunda bu işin piri. E, şimdi biz geldik oturduk. Sonra Rumlar bir daha söz hakkı istedi. Çıktılar, konuştular. Şimdi tabii e, Mümtaz Hoca e, ya ben de konuşacağım dedi. Sen git söyle dedi, ben de konuşacağım dedi. Tabii ben aldım bir kağıt. Yazdım yani Arapça. Götürdüm, orada verdim. Şimdi ben oraya girip çıkarken de e, tabii Kaddafi ile göz göze geldik. Dediğim gibi tanıştığımız için. Kaddafi çünkü ön sırada oturuyor. Sahne karşısında. Tabii biz geldim, verdim. Cevap vermedi adamcağız, yani yöneten. Sonra biz arkadan slogan atmaya başladı. Yani Mümtaz Hoca slogan atmaya başladı. Ey baba Hindi, ey Allah. Biz de arkasından şey tutuyoruz, e, <laughs> ritim tutuyoruz. Aynen bu şekilde. Ey baba Hindi, ey maşallah devamı var tabii biliyorsunuz. <clears throat> Tabii herkes, tabii biz ondan sonra bir de alkış yapıyoruz. Herkes dönüp, dönüp bize bakıyor. Yani o arada millet şey sanıyor. Yani biz Kaddafi lehine e, slogan atıyoruz. Dolayısıyla Kaddafi de döndü, e, baktı. Kaddafi döndü bakınca ben ona işaret ettim. Yani konuşmak istiyor Mümtaz Hoca gibilerinden anladı. Şeye, yönetimdeki başkana dedi ki şey ver, konuşma ver. <laughs> Neyse gittik tabii. Ee, e, Mümtaz Hoca'ya tekrar konuşma hakkı verdiler.